Bu zamlarla yaşanmaz. Zamlar geri alınsın. Bu zamlarla yaşanmaz. Zamlar geri alınsın.
Ülkemiz uzun süreden beri yaşanan ekonomik sorunlar sonucu artan hayat pahalılığı sebebiyle yangın yerine dönmüş durumdadır. Elektrikten doğalgaza, akaryakıttan temel gıda ürünlerine, harçlardan vergilere kadar her şeye durmaksızın yapılan zamlarla yaşantımızı devam ettirmeye çalışıyorken tüm bu zamlar yetmiyormuş gibi 1 Ocak 2022 sabahı kademeli tüketim tarifesine geçilmesiyle bugüne kadar görülmemiş bir enerji kullanım bedel artışı ile karşı karşıya kaldık. Geçtiğimiz aydan itibaren elektrik tüketiminde uygulanmaya başlanan bu sistem ile %100'ün üzerinde zamlar elimize ulaşan faturalarla bizleri adeta şoke etti, nefes alamaz hale geldik. Asgari ücretle çalışanlar daha zamlı maaşlarını alamadan kazandıklarının yarısından fazlası ile elektrik ve doğalgaz faturalarını ödemeye başladılar. Bu gelen zamlar sadece daha yüksek faturaları ödememiz anlamına gelmiyor. Çünkü ürettiğimiz, yediğimiz, içtiğimiz, kullandığımız her şeyde enerji yani elektrik en önde gelen gider kaynağıdır. Yani tükettiğimiz her şeye, elektriğe gelen zamlar gider olarak yansıtılacak ve bunun sonucunda ilave bir zam dalgası daha meydana gelecek demektir. Elektrik temel ihtiyaçtır, insani haktır ve bu yüzden ulaşılabilir ve insani yaşam koşullarında ödenebilir bir ücreti de olmalıdır. Bu temel ihtiyaç özelleştirilmesi sebebiyle vatandaştan alınan bir gelir kaynağı haline gelmiştir. Bu faturaları ödetmeye kalkmak, karda kışta insanları elektriksiz bırakmak demektir. Sadece geçen yıl faturasını ödeyemediği için on binlerce ailenin elektriğinin kesildiği düşünülürse, bugünkü şartlar altında bu yıl bu sayının katlanarak artacağını öngörmek çok zor değildir. Elektrik ve doğalgaz faturaları için yeni formüller aramaya gerek yoktur. Çözüm gayet açık ve net biçimde ortadadır. Acil olarak bu duruma bir son vermeli ve yüksek zamlar geri çekilmelidir. Artışlar makul duruma getirilmelidir. KDV ve ÖTV hiç değilse kış aylarında sıfırlandırılmalıdır. Ayrıca vatandaştan tahsil edilmiş olan %127'ye varan fahiş zamlı elektrik tüketim bedelleri farkları da iade edilmelidir.
Yaşam kalitemizi etkileyen bir başka önemli konu da yapılan tüm itirazlara rağmen ileri saat uygulamasının kalıcı hale getirilmiş olması sorunudur. Bu uygulama ile yıllardır her kış sabahının kör karanlığında ve soğuğunda küçücük çocuklarımız okula gitmek zorunda bırakılmıştır. Enerji tasarrufu açısından kamuoyu nezdinde bir faydası olduğu açıkça ispatlanamamış olan bu uygulamadan acilen vazgeçilmesi gerekmektedir. Son olarak bizler tasarruf öğütleri istemiyoruz. Evlerimizde atletle gezmediğimiz gibi karanlıkta battaniye altında oturmak ve enerji faturalarımızı diğer temel ihtiyaçlarımızdan kısarak ödemek de istemiyoruz. Yalnızca aydınlatma ve ısınmanın temel insani hakkımız olduğunu hatırlatmak istiyoruz. Bizler müşteri değiliz, halkız. Bu ülkenin sahibiyiz, vatandaşıyız. Biz sade vatandaşlar olarak nefesimizi kesen zamların geri alınmasını talep ediyoruz.